Şöyle geri gel. Acele etmeyin. Camı açın, camı efendim. Efendim bir camı açabilir Bir müsaade edin.
Camı açabilir miyiz? Bir soru cevap imkanı sağlayalım.
Geri gelin. Yok, hiçbir şey çekemiyor. Geri çekip şöyle rahat rahat. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle
Efendim Bursa Savcısı da bir soruşturma başladı.
Efendim şurada bir fotoğraf alabilir miyim? Yani kameralar yüzünden.
Arkadaşlar müsaade edin.
Devlet Bahçeli'nin 1980
Elindeki araç da böylece belli olmuş oldu.
Sayın Bahçeli'nin birlikte kullandığı araç bir tarafta beyaz tespih, diğer tarafta gümüşlük ve içeride de Ferdi Tayfur.
Abi kaseti çıkarabilir misin?
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Yolu tıkadık. Şöyle alalım.
Devlet Bahçeli
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burayı kapatıyoruz.
Gümüşlük ve içeride de Ferdi Tayfur.
Abi kaseti çıkarabilir misin?
Çıkaramam.
Bir kez daha alalım.
Göremiyoruz ki abi.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Yolu tıkadık.
Tamam arkadaşlar haydi.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu.